Elektrikli oto yola çıktıktan sonra trafikte çok görmeye başladım ben. Farklı farklı segmentlerde. İşte Çinlisi de var, Elon Musk'ın olanı da var, var da var, sizin hibrit araçlarınız da çok dikkat çekiyor. Ve burada kafası karışık olan da çok var. Dünyadan gelen çok haber var. İşte Çin'in önünü kesmek için midir bu haberler, değil midir bilmiyorum ama siz söyleyin lütfen. Elektrikli oto bugün işte tatilde göreceğiz, menzilleri göreceğiz, pil ne kadar yetti yetmedi göreceğiz. Avantaj mı dezavantaj mı? Çünkü daha çok gördüğüm ilk kampanyalara baktım, elektrikli otolarda başladı kampanyalar.
Hı hı.
Yani bu anlamda hani o fiyatı gören tüketici gidiyor ama sonra bir kafası da karışıyor çünkü deneyimi yok. Bir 10 yıl sonrasını bilmiyor. Ne dersiniz? Nasıl yaklaşsınlar elektrikli otoya? Hesabı nasıl yapsınlar?
Şimdi bakın, başından beri söylediğimiz bir şey var. Elektrikli otomobille hibrit ve hibrit benzeri teknolojileri bir kere birbirinden doğru ayırmak lazım. Birincisi, hepsini bir çuvalın içine koyup biraz değerlendiriyor.
Doğru.
Teknolojiye çok hakim değilse. Biz burada eğer sorunuzu ben tam elektrikli otomobiller için diye algılıyorum.
Evet, doğru.
Şarj edilmesi zorunlu olan. Çünkü hibritler biliyorsunuz şarja ihtiyaç duymayan teknolojiler. Şimdi tam elektrikli otomobillerde tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok ciddi bir taleple başladı. Ama pandeminin de içindeydik elektrikli otomobiller geldi. Yani vatandaş neredeyse hani ne görse alacak, ne bulsa alacak durumundaydı. İhtiyaç vardı. Bundan dolayı hızlı da bir başlangıç oldu elektrikli otomobil satışlarında ve bir anda şey dendi, ya bu elektrikli otomobil bir anda yükseliyor, bu çok mu domine edecek pazarı falan gibi görüşler de oldu. Biz o zaman şunu söylüyorduk. Şu anda otomobil yok, vatandaş ne bulursa onu alıyor. Bir de bir teknoloji, bütün dünyada konuşulan bir teknoloji yeni girdi. Böyle early adopter dediğimiz hani yeni teknolojilere hızlı adapte olan bir kesim müşteri de var. Onlar hızlıca alıp denemek istiyor. Bu böyle başlar ama sonra rayına oturur dedik. Nitekim de bugün onu yaşıyoruz. Şimdi elektrikli otomobilde ben hep şunu söylüyorum. Kullanmayı düşünen kişi ya da kurum kendi kullanım alanını iyi algılamak zorunda. Mesela diyelim ki ben bir elektrikli otomobil alacak olsam şunlara bakarım. Bir, evimde bunu şarj edebilecek olanağım var mı? Yani bir otoparkım var mı? O otoparkta şarj cihazı çekebilecek işte altyapım var mı? Gibi bunlara bakarım. Çünkü kendi evinizde şarj etmek büyük avantajdır elektrikli otomobile. Neden? Akşam takarsınız şarja, sabah alırsınız. Hem de ucuza şarj etmiş olursunuz bu ev tipi AC şarjlarla. İşte işinize göre, ihtiyacınıza göre bazen 2-3 gün boyunca tekrar şarj etmeden, hani günde ne bileyim 30 kilometre, 40 kilometre kullanan insanlar var, işe gidip geliyorum diye.
Bu insanlar 2-3 gün boyunca şarj etmeden rahatlıkla araçlarını kullanırlar. Arada bir tatile gidecekleri zaman biliyorsunuz tatil yolu güzergahlarındaki şarj istasyonlarının planlamasını ve randevusunu iyi yapmaları gerekiyor. Yani önceden randevu alındığı saatte orada olmak lazım. O planlamayı iyi yaparlarsa tatile giderken de biraz da sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü bugün hani bir benzin alıp çıkmanız 12 dakika civarında hesaplanıyor. Hani başka alışveriş falan yapmazsanız, sadece benzin alıp çıkarsanız 12 dakika. Şimdi orada 30 dakikalardan bahsediliyor. Hani %80 şarj için. Bunlara sabrederseniz, yılda da birkaç kere ben zaten uzun yol yapıyorum derseniz, çok büyük sıkıntı olmadan kullanan çok fazla müşteri var elektrikli otomobil. Ama ben sürekli şehirler arası seyahat ediyorum. İşte trafik el verdiği ölçüde de yüksek hızda da gidebiliyorum derseniz, gittiğiniz istikametlerdeki şarj istasyonlarının durumlarına bakmanız lazım. Gerçekten o işte şarj sürelerine sabırlı olabilecek misiniz? Yani kişilerin kendisinin karar vermesi lazım. Daha çok ne görüyoruz? Evdeki ikinci araç olarak alınıyor. Şehir içi kullanırken o elektrikli otomobiller kullanılıyor. Şehir dışında da diğer konvansiyonel araçlar kullanılıyor. Ama bütün hayatında zaten %90 şehrin içinde kullanan kişiler, hele de evde elektrik şarjı şansı varsa gönül rahatlığıyla tam elektrikli araçları kullanabilirler. Hem çevreci hem cidden o AC şarjla yaptığınızda benzine göre çok daha avantajlı bir şey de sunuyor. Bu şeyi müşterinin kendisinin iyi analiz etmesi lazım. Neye ihtiyacı olduğunu iyi analiz etmesi lazım. Elektrikli otomobili satan ve pazarlayanların da, satış danışmanların da müşterilerinin sorular sorarak ihtiyaçlarını, yaşam döngüsüne bakmaları ve doğru yönlendirmeleri de önemli. Çünkü 3 gün sonra kullanamadığında, sıkıntı yaşadığında işte bir tane mutsuz müşteri yaratmış olursunuz. Bugün geldiğimiz noktada bence elektrikli otomobillerle ilgili bu analizi yapan müşteriler çok mutlu mesut kullanıyorlar araçlarını, hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Ama bunu doğru analiz etmeden elektrikli otomobil tercih edenler de sıkıntı yaşayabiliyorlar diye özetleyebilirim.
Evet, buna şunu da eklemek istiyorum, merak ediyorum. İkinci el piyasası oluşur mu? Yani biz bir aracı alırken şeye bile bakıyoruz. Rengi atıyorum, siyah olunca, beyaz olunca ikinci eli de kolay satılır gibi bir algı vardır ya. Burada da ikinci el elektrikli otoda acaba olur mu olmaz mı sorusuna ne kadar zaman sonra biz karşılık buluruz? Ne dersiniz?
Şimdi Her ürünün ikinci eli var. Yani bunu görüyoruz. Yani evinizde kullanmadığınız, yani 10 yıldır kilerde tuttuğunuz ürünü bile internete koyduğunuzda ona da bir değer. Yani her ürünün elektrikli otomobil de öyle olacak. İkinci el değeri var. Hani nasıl bir seviyede, nasıl bir döngüsü olacağını yaşamamız için şöyle birkaç yıl daha görmemiz gerekiyor tabii ki. Daha henüz şu anda son bir yıldır çok hareketlendi bu pazar ve bu araçların ikinci ele dönme hızı henüz tam zamanı gelmemiş gibi görünüyor. Hani sıra dışı satmak isteyen müşteriler dışında. Ben sanıyorum 1-2 yıl içerisinde elektrikli otomobillerdeki ikinci el seyrine bakarız. Orada tabii vatandaş neye bakacak? Aracın ülkemizde işte servis hizmeti veriliyor mu? Buna bakacak. Zaten sıfır alırken de buna bakıyor. Yani arkasında duran firma ya da grup güçlü mü? Gerçekten bu gereken kalite, servis kalitesini sunabilecek mi? Yedek parçasını bulabilecek mi? Bunlara bakacak. Efendime söyleyeyim, aldığı, tercih ettiği otomobilin, elektrikli otomobil markasının da gücüne bakacak. Yani nasıl bir teknoloji, dünyada tercih edilenlerden biri mi yoksa öyle biraz daha ikinci, üçüncü klasmanda kalanlardan biri mi? Bunlara da bakacak. Çünkü bu konuda iyi olan markaların ikinci elleri de rahat olacaktır diye düşünüyorum.
Bakalım sonuçlar ne olacak? İyi haberlere diyelim. Bugün için çok teşekkürler. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Sayın Ali Haydar Bozkurt, Melda Yücel TV'deydi. Ne mutlu bana, bir kez daha buluştuk. İyi haberlere.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.